Oyun Dünyası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Afk havuzu ve değişik bir Afk havuzu yapacağız. Yani bir değişik Afk havuzu, normal Afk havuzunu yapmayacağız. İhtiyacımız olanlar taş basamak, su kovası ve çit. Hemen başlayalım. Şöyle 4 kare buradan, bir kare şuradan şöyle yapıp arkadaşlar. Şu iki bloğu kırıp şöyle yapıp şuradan şöyle ve şuraya şöyle. Bitti. <laughs> Evet, bitti. <laughs> Ciddi ciddi bitti. Şöyle olacak bu iş. Hop hop. Creative'in 3. günü tabii ki bu böyle olacak maalesef. Sana aklıma bir şey gelmiyor. Tamam. Evet, bu böyle. Başka ne yapabilirim? Başka bir şey aklıma gelmiyor. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar. Çok kısa olduğu için özür dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.